Günlerden bir gün yıllar yıllar sonra Ahmet ve clumzy şehirde kendilerini bulurlar. Videoya geçmeden önce bu tarz videolar için kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ahmet neredesin Ahmet, korkuyorum.
Ne oluyor oğlum ya?
Sesimi duyuyor musun?
Ee.
Ahmet.
Ne oluyor lan burada?
Ahmet.
Oğlum burası neresi?
Ahmet.
Clumzy neredesin? Clumzy?
Buradayım buradayım.
Clumzy ne oluyor? Biz neredeyiz?
Zombiler geliyor, zombiler.
Zombiler mi geliyor? Ne zombisi oğlum? Ben demin evimdeydim.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Kanka yıllar yıllar sonra uyanmışız. Bizi uyutmuşlar ve zombiler geliyor.
Ay! Lan oğlum nasıl geldik biz buraya? Nasıl yıllar önce? Kaç yıl geçmişte?
Bilmiyorum ama gerçekten bayağı yıllar geçmiş. Binalara bak. Burası resmen terk edilmiş bir yer gibi.
Oha! Oğlum biz ıssız adaya mı düştük? Binaya mı düştük? Şehre mi düştük? Git lan buradan.
Dik Bilmiyorum, ısırmasın.
Sanki terk edilmiş şehir gibi ya.
Dikkat et, ısırmasın.
Git lan buradan, git lan buradan. Git lan buradan. Terk edilmiş şehre nasıl gel? Neredesin?
Öleceğim. Yardım et, zombiler beni kovalıyor.
Geliyorum klam suş klayom.
Sakın, sakın vurmasınlar sana.
Aman aman aman, zombi virüsü zombi virüsü virüsü kaparız arkadaşlar.
Üzerinde zombiye dönüşürsün.
Şöyle gidelim de.
Sen daha yeni mi uyandın?
Evet ben daha yeni uyandım.
Beş gündür buradayım.
Ay! Allah'ım bismillahirrahmanirrahim, gidip şu... Aa burada bir yer buldum. Ay burada da zombi varmış. Kay.
Hayır, ölüyorum.
Her yer zombi dolu. Şunları öldürelim. Bu ne tiplere bak ya.
Kanka nasıl öldüreceğim? Zombiler çok güçlü.
Evet tamam öldü ama öldü yani. Öldürmeyi başardık bence.
Evet.
Hadi git lan buradan. Git buradan. Git buradan. Git buradan.
Yok.
Git buradan. Git buradan. Terbiyesizlere bak. Bak hala çıkmaya çalış.
Bizim güvenli bir yer bulmamız lazım. Gel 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 gel.
Oy geldi geldi ya. Ne yapacağız?
Gel.
Biz nasıl kılıç alet edevat nasıl yapacağız?
Çık yukarı çık.
Bir git buradan.
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Ben de iki gündür falan buradayım herhalde.
Ağaç odun. Aha buldum bak, ileride bir şeyler var. Ağaç odun var. O ağaçları kazarak bence odun falan yapabiliriz. Bak açlığımız da çok şey oluyor. Bir de gap geliyor. Çok korkunç ve karanlık kanka.
Bizim bir şeyler yapmamız lazım. Bizim eşya bulmamız lazım.
Evet. Evet şu ilerlerde ağaçlar var. O ağaçlar sayesinde belki alet edevat yapabiliriz. Gel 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 gel. Burada bir tane altın bloğu var.
Kanka, binaya bak, yıkılmış.
Efendim. Oha.
Nasıl böyle bir şey olur abi?
Şuna bakın.
Zombiler nasıl yapıyor bunu?
Herkes zombi virüsü mü kapmış? Ne olmuş bu şehirde ben anlamadım ki. Kaç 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 kaç.
Ve biz neden yıllar yıllar sonra uyanıyoruz abi?
Kaç.
Bu da bir...
Harbiden ya.
Ben mis gibi evimde oturuyordum.
Şuna bak. Harbiden. Şu binaya bakın. Abo. Neyse şuradan odunları toplayalım. Ben bu arada çok acıktım.
Aa.
Belki ben şurada öyle... Aa, köy bulduk, köy bulduk, tamam. Güzel bir köy bulduk. Buradan hemen bir yiyecek varsa alalım kanka. Gerçekten çok acıktım ben.
Ama soralım mı bir?
Kime soralım mı?
Buna.
Ee, beyefendi. Konuşmuyor. Beyefendi. Pardon beyefendi köylü. Alo. Ne diyor kanka bu?
Oğlum buradan kaçın, buradan zombi oldu zombi.
Ne diyor lan bu? Bir şey anladın mı kanka?
Nasıl oldu abi?
Ben bir şey anlamadım bundan. Ne zombisi abi ya?
Oğlum buradan geçin, gerçekten her yeri zombiler kapladı bak, köye saldırı yapacaklar.
Oğlum bunun nasıl bir sesi?
Nasıl yapacaklar? Nasıl? Anlamıyorum hiçbir şey Ahmet.
Nasıl yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar kaçalım bence, kaçalım. Gerek yok ya. Uçak, bir uçak bulalım kaçalım abi. Uçak ya uçak yoksa bile biz kendimizi icat edelim uçağı ya. Oy! Ay!
Bunlar ne?
Kaç. Kaç. Şu sandığa bakacağım, kaçacağım. Yürü git burada. Aa, ekmek buldum, ekmek buldum, ekmek buldum, hem ekmek.
Ekmek mi? Kaç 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 kaç.
Evet. Dur ben sana vereceğim.
Köylüler.
Köylü harbiden zombi istila etti. Keşke alet edevat yapaydık ya. Tabi nereden bilecektik ki böyle.
Çok oyalandık çok.
Çok oyalandık bence de. Yürü git bu. Yürü git buradan. Bak git.
Gel gel buraya.
Hayır hayır, böyle bir şey olamaz. Kanka şaka mı bu, şaka mı bu?
Gel kanka.
Onu onları oraya hapsedebiliriz. Hapsedemedik. Arkadaşlar ne yapacağız biz? Ay büyük zombi.
Toprak, toprak topla toprak.
Toprak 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 toprak. Hiç sabah da olmuyor bu arada.
İşte gelmiyor toprak elime.
Kaç kanka, kaçabildiğin kadar kaç.
Kanka sabah olması lazım ki bizim buradan kurtulmamız lazım.
Kanka hiç sabah olmuyor ki. Bak yani sabah olması gerekmiyor mu şimdiye kadar?
Bilmiyorum ya. Zaman nasıl geçiyor?
Abi bu arada odun, şuradan odun atla. Hemen onu korktum bu arada lan, sen vurmuşsun bana.
Olmuyor ki.
Hayır ya, odunu kazıyordum ya. Hmm, kaçamıyoruz ki biz bunlardan. Uh, yardım edin.
Kanka sabah olmuş.
Vallahi sonunda sabah oldu. Allah'ıma şükürler olsun ya.
Ay.
Oğlum bayağı yoruldum ha harbi ya. Üzerine büyük kalktı ama bayağı bir yoruldum ya.
Ah.
Allah'ım.
Kanka acaba köylülere ne oldu?
Köylülere bilmiyorum artık orayı ne yapmışlar. Yağlama, yağmala, yağmalamışlardır yani, ne olacak ki?
Baksak mı?
Bilmem. Bakalım istersen.
Bakalım bakalım gel.
Bence de bakalım, bence de. Köylüler öldü kesin ya. Ben biliyorum abi. Köylüler kesin öldü ya. Ay bakmak bile istemiyorum. Herkes öldü. Bir tek bu köylü kalmış. <laughs> Orada ölüyor. Köylü amca.
Köylü yaşıyor.
Bir tek sen ölmemişsin.
Abi buralara ne oldu? Zombiler geldi değil mi?
Gelmiş evet. Amca niye cevap vermiyor? Hı hı deyip deyip duruyor.
Bilmiyorum, dillerini kesmişler. <gasps> Ne olmuş oğlum?
Allah Allah. Tiplere bak ya. Aba. Burayı hep şey yapmışlar. Dağıtmışlar böyle, patlatmışlar, ne yapmışlarsa artık.
Gerçekten çok korkmaya başladım ben.
Varil maril var. Bu, bu, bu şehir kim ne oldu? Bu şehirde zombi virüsü falan mı var, böyle dağıtmışlar her yeri? Şurada köylüler var hala. Onlar ölmemiş bir tek. Şu üç ölmemiş. Bir de şurada var bu iki üç. Yani evet.
Onlara sorsak mı? Sor bakalım bir.
Bak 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 bak, burada fırın var bak. Burada sandık, şu sandıkta ne var? Ya niye sandıklar boş ya? Uf harbiden yağmalamışlar kanka ya.
Kanka gel şu köylülere sormaktan başka çaremiz kalmadı.
Gel. Köylü abiler ne yapıyorsunuz? Anca bak. Aa bak bak burada eşya var, eşya.
Alayım mı? Aldım.
Aldım ben de. Takımı çek. Merhaba köylü amşi.
Bunu çek aynen. Buralara ne oldu evladım?
Ne bileyim amca işte köylü siz, siz sizin bilmeniz lazım. Benim mi bilmemiz lazım yani. Köylü amca harbiden buraya ne oldu?
Bilmiyorum evladım yani buralar.
Tövbe estağfurullah ya. Harbiden ya amca yani balgam mı var boğazında öyle konuşuyorsun, anlamadım ki ya. Tövbe estağfurullah. Bak burada merdiven bak, bir de bu ölmemiş. Dört tanesi ölmemiş. Amca.
Sor bakalım bu adama.
Amca siz ölmediniz mi?
<laughs>
<laughs> Amca siz ölmediniz mi ya? Bak nereye gidiyor, bak bak bak.
Yok evladım, ben saklanmaya çalıştım. Kaçmaya çalışıyorum şu an.
İyi amca bak, sak bak bu köyden kurtul git başka bir şehre yerleş. Bu şehre niye yerleşiyorsun? Bak şu şehrin haline bak abi yani. Harbiden buraya kim taşınır ki?
Evet ya valla garip ya.
Şuna bak şuna. Abi bu şehirde harbiden Kanka, kanka bu arada bir şey değil mi?
Kanka.
Kesin bu şehir lanetli bak. Gece oldu.
Biz şu an rüyadaysak. Kanka ben cimcikle beni. Cimcikle. Rüyada mıyım ben? Hayır değilim.
Rüyada değilsin bence. Sen beni cimcikle, sen beni cimcikle. Oy hay hay canım çok pis yandı. Hayır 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 hayır. Yok yok cimciklemeye gerek yok ya. <laughs> Bir bina daha mı yıkılmış?
<laughs>
Şuna bak. Yok gökdelen mi bura?
Hem de sel basmış.
Yok gökdelen de değil. Burası çok... Gel bir oraya gidelim bakalım orada ne varmış. Bakın arkadaşlar ilk önce bu bina yıkılmış, sonra bu bina. Galiba sıra sıra böyle bütün binalar yıkılıyor bak. Aa şurada tekne var kanka. Gel buradaki bur buraya bu teknelerle gidebiliriz.
Ne mi var? Gel gidelim.
Tamam neyse. Bakın burada. Burada gördün.
Zombiler geliyor.
<sighs> Zombi biz kaçalım en iyisi.
Abi çılgın.
Arkadaşlar bizi yemek için canlarını tehlikeye atıp suya iniyorlar ya. Ya geç geç geç.
Gel gel şuradan girelim.
Oo burada da varmış. Burada da varmış. Burada da varmış.
Bekleme, bekleme bilemiyorum.
Her şey. Kanka tekneni çaldılar ya. Öldür. Hepsini öldür. Hepsini.
Ben geliyorum yardıma.
Abo yüz bin iki yüzden fazla zombi kovalıyor beni.
Geldim.
Gel yardıma yardım acil acil acil.
Geldim yardıma.
Hayır tamam ben de ölüyorum. Ben de ölüyorum. Hayır hayır hayır.
Kaç kaç kaç.
Manyak herifler bırakın peşimi.
Atla suya. Benim yemek var mı?
Abi bunlar suya da geliyor ama.
Yemeğin var mı?
Tekneler de yok. Yemeğim var evet. Ah, atayım yarısını. Kanka kaç. Kaç. Yo yo.
Hayır.
Savaşmayı bile denemeyek bunlarla. Şuna bak. Bir sürü ne kadar zombi varsa buradan fışkırıyor.
Ha ekmekle sulanmış bu ne?
Ay ıslak ekmek.
Acaba kaç yıl geçti bu kadar?
Kanka bence bir şey. Biz şu an hangi yıldayız? Bir bakayım hemen saatimden şöyle. Kanka az önce baktım biz galiba şu an iki bin yirmi sekizdeyiz.
iki bin yirmi sekiz mi?
Galiba öyle.
Kaç yıl geçiyor? Biz kaç yıl?
dört yıl oluyor. Tam dört yıl oluyor.
dört yıl mı?
dört yıl geçmiş galiba.
Ha ben kurtulmak istiyorum bu hayattan ya.
Yo ben kendim arkadaşlar ben bu kılıçla kendi boğazımı kesip öldürüyorum, hadi bay bay. <laughs> Düşünsene öyle bir şey yapıyormuş. Tövbe tövbe defik.
Bizim sığınak yapmamız lazım.
Kanka bir şey değil mi? Harbiden bu şehir lanetli bak. Bak çiçeği kırıyorum elime gelmiyor.
Ve bizim buraya yerleşmemiz lazım kanka.
Toprak bile elime gelmiyor kanka. Toprak bile elime gelmiyor.
Gel kanka bari şu içeri girelim. Belki sığınak bir yer, şey herhangi bir.
Gel. Burası demin demin deminki köy bura. Evet. Kanka buraya her türlü gelirler ki baksana kaç tane patlak var burada. Burası bizim üzerimize çökebilir yani, öyle bir tehlike var. Arkadaşlar bu arada hakkımız hakkınızı helal edin. Çünkü zombiler geliyor, gelme.